Aç koliyi. Koliyi aç. İçinde ne var bak. Hadi kuzum. Koliyi aç koliyi. Bak sana kargo geldi. Aç onu. Aç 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 aç.
Anne al onu.
O boş, tamam.
Onları boş.
Onları bırak sen çantayı al, çantayı. Bak o bundan. Sevoş. Bak bundan. Ah, kuzum benim.
O zaman anneanne şimdi ne var anneanne?
<laughs>
Ne var anneanne şimdi?
Allah ne kadar akıllı vallahi.
Anneannem baksana.
Aa, neymiş o?
Ata.
He?
Bak.
Yavaş ko- kopartma. Onun fermuarı o. Heh. Bana da çok güzel demlik geldi böyle antika mı antika. Ay çok güzel.
Anneanne açamıyorum.
Bitki çayı demlemek için.
Anneanne açamıyorum.
Açamıyor musun? Dur.
Anneanne.
Heh.
Al.
At kolin içine at. Heh. Ay.
Al.
Heh.
Al.
Onda bir şey yok da. Var mı?
Bak.
Aa tamam varmış, pardon. Sana da bilezik var burada.
Alfa.
Ha, ha, onlar anneyle bize.
Ne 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 ne.
Bu annenin. Evet o da benim.
Evet.
Ha, çok güzel.
Evet.
Bakayım. Ha, o da benim.
Evet senin.
Küpe.
Tabii.
Ha.
De o var.
Evet o senin, tak bakayım. Tak kolunu.
Tamam.
Ha, bol geldi biraz. Olsun. Büyüyünce takarsın.
İşte.
Oo, küpeler şekil.
Ay.
Oh,
O kadar. Bak.
süper.
O da senin.
Aa, aynen. Oh oh oh. Allah bir sürü yollamış.
Bak o.
Ah yavrum ya.
Bak nana.
Anam. Ay çok güzelmiş.
Bak nana.
Süper, evet. Çok güzel, harika.
Bak.
Aynen. Allah. Biz bunlara bir yer yapalım özel.
Bak.
Aa, çok güzel.
O da senin.
Vallahi çok güzel ana.
Bak.
Bunlar Özuş'a.
Bak.
Ha, çok güzel, çok.
O da senin, o da senin, o da senin.
Evet, evet. Heh, çantanı beğendin mi?
Evet.
Allah, daha da var Sevoş.
Başka da o var. Başka
Oo, Sevoş bak bunlar da senin. Sevoş.
Ay.
Bak bunlar da senin.
Ay.
Aa, abo.
Abu.
Anne. Bak ay.
Ay, çok sevindim.
Evet. Heh. Ana çorap da almış.
Anne.
Ay. Toka da almış. Çorap da almış.
Aa, o benim çorabım. O da benim çorabım.
Evet. Evet. Aa, Sevoş, Sevoş bak bak bak.
Aa, ondan benim.
Evet.
Ondan benim.
Ay çok güzel.
Aa, bak.
Ana çok tatlı vallahi. Al tak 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 tak.
Bak.
Çantana koy tamam mı bunları?
Tabii tamam şimdi.
Tam. Evet. <laughs> Hobbit kemirmesin diye. Ha.
Aa!
Hı.
Bak. Nene baksana.
Bak bu da abinin. Bu bunun.
Nene bak.
Bak bak uçak.
Bak.
Ha yüzük mü?
Bak.
Oo çok sever benim kızım yüzüğü. Bunlar da abinin tamam mı?
Dur, ben onları kendim söyleyeyim, abi daha mısın?
Duydun mu?
Pişirdim onları.
Sevoş. Bunu abine veriyorsun.
Tamam. Abini uyandırmayayım.
Hı hı. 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 Ay çok güzeller valla.
Ben onu kendim söyleyeyim mi sormayayım mı? Söyleyeyim mi kendime?
O bakayım. Onu koyma, bizimkileri koyma sen. Ha bunu abine vereceksin.
Tamam, uyandırayım mı?
Hadi. Uyandır. Aha yüzük yine var burada. Ay bak. Bak. Bak Sevoş.
O zaman o dedi abinin, o dedi abinin o zaman.
Hı. Aa yine var yüzük Sevoş.
Bakın.
Bak.
O da benim.
Evet.
Bakın başlayalım.
Aa yine var.
O da benim. O kimin ya?
O anneye gelmiş galiba. Bak boncuk bak.
O, o dedi de annemin.
<laughs> Ha annenin o.
O dedi annemin.
Evet. Bunlar senin.
Evet.
Sevoş bir tanesini bana versene.
O dedi senin.
Bir tanesini bana versene. Ben takayım.
O,
Ay teşekkür ederim. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
o dedi annemin. O dedi de o dedi de Yavuz'un.
Evet.
O dedi de benim.
Çok güzel. Çok hoş. Çok teşekkür ederiz canım benim. Aa bu da bak kafana şey.
Evet.
Heh.
Onu, onu da.
Tak. Heh.
Sattım.
Bak hiç kaybetme, tamam mı çantanı?
Neden?
Oy uy uy, yüzüğe bak.
Oba!
Ay çok güzel.
O benim.
Hayır, o senin değil. O anneye gelmiş ya da bana gelmiş.
Tamam da annemin o.
Ha tamam, annene ver ha.
Annemin o.
Al koy.
Doy, o, o da annemin.
Bu da annenin. Hı, hı, hı.
O önde uyansın.
Evet.
Uyansın tamam mı?
Tamam.
Onları
Bu tek mi çift mi anlamadım ben.
alın.
Çok teşekkür ederiz canım benim ya.
Al onu.
Hı.
Senin olsun.
Tamam. Anne. Heh. Heh.
O zaman olsun. O zaman olsun.
Anam kız ne var ne yok yollamış.
O zaman olsun. Aa, anne!
Evet, bunlardan beğenip almak isterseniz arkadaşlar,
Anne bak. Anne baksana.
arkadaşın şeyini veririm size.
Anne bak.
Hı, tamam tamam, çok güzel.
Anne bak. O da annemin, o da annemin.
Evet annenin, evet. Çocuk kendinden çok annesininkilere sevindi ya işte. Ana bu küpeler vallahi. Ay bunlar da güzelmiş.
Abi de ne de var anne.
Hafif. Aa yüzük. Heh, yüzük. Çok güzel aşkım, güle güle kullan. Heh. Ay Büşra teyzesi çok teşekkür ederiz. Çok sevindi, çok mutlu oldu. Çantanı beğendin mi aşkım?
Evet.
Bak kızlar saçını ne güzel örmüşler, gördün mü? Senin gibi dağınık değil. Bak bağlıyoruz hemen şey yapıyor. Gördün mü? Ay kuzum benim. Hadi teşekkür et Büşra ablana, teyzene.
Teşekkür ederim.
Her şey içinde.
Her şey için.
Öpüyorum seni de.
Öpüyorum seni.
Buraya bakarak söylesene, bir de öpücük atsan. Ay yerim ben seni, kurban olurum yaradana. Balım, Allah razı olsun senden.